Emek Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün psikoloji dünyasını ikiye bölen bir konuyla açılış yapacağım. Aile dizimi var mıdır? Aile dizimi varsa ne işe yarar? Travmaların hepsini aile dizimiyle halledebilir miyiz? Epigenetik nedir? Bunların hepsini bu işin uzun senedir e, duayeni olmuş Deniz Öztaş'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de sorularıma hazır mısınız hocam?
Hazırım. <laughs>
<laughs> Peki Seninle Başlamadı kitabı e, ünlendirdi, değil mi? Aynı zamanda Zeytin Dalı, Netflix, Zeytin Ağacı, e, evet Netflix'te böyle bir dizi vardı.
Zeytin ağacı.
Onu da izlemiştim. E, böyle kafamda soru işaretleri olan bir konu. Sizi buldum, bayağı soracağım artık hocam bugün.
Tamam, buradayım.
Peki, seninle başlamadı, kiminle başladı?
<laughs> Vallahi atalarımızla başladı.
Peki.
Bizim halk dilinde dede erik yer torunu dişi kamaşır diye bir söz vardır. Aslında bu sözün e, psikolojideki yansıması bir anlamda aile dizimi. Bu arada e, evet, psikoloji dünyası biraz ikiye ayrıldı ama çok da ayrılması gerekmiyor bana kalırsa. Çünkü psikodramaya çok benzeyen bir çalışma.
Hı.
Tabii ki ikiye ayrılmasının en büyük sebebi şu. E, aile diziminde hiç tanımadığınız bir insan, herhangi bir insan sizin annenizi, babanızı, dedenizi veya sizin çocukluğunuzu canlandırıyor. Ve bunu nasıl yaptığını kimse bilmiyor. Ama bu her zaman olabilen bir şey. Bu konuda da e, en yakın açıklamaları kuantum fizikçileri yine veriyor. Çünkü kuantum fizikçilerine göre zaman ve mekan yok. Dolayısıyla da zaman ve mekan olmadığı için evrendeki bilgi her yerde her zaman var. Sadece e, küçük bir niyetle buna ulaşabilirsiniz diyorlar. Ama tabii ki bu bizim sol beynimizin çok anlayabileceği bir açıklama değil. Biri bana anlatsaydı belki ben de inanmazdım. Ama hayatımda ilk defa aile dizimine gittiğimde hiçbir şey bilmeyerek gittim. Ve bunu birebir deneyimlediğim için birine inanmama da gerek kalmadı. Dolayısıyla bu aslında insanların gelip deneyebileceği, tecrübe edebilecekleri bir şey. Ve dolayısıyla bunu gördüklerinde bir daha böyle bir şüpheye gerek yok.
Hı hı.
Ama öte yandan e, psikoloji tarafında çok da ayakları yere basan bir çalışma bu. Ve ben e, iki bin on dokuzdan beri yaklaşık dört senedir uygulayıcı da yetiştiriyorum. Yoğun da gidiyor.
Eğitimcinin eğitimciliğini yapıyorsunuz.
Evet, eğitimcinin eğitimciliğini yapıyorum. Dolayısıyla da bolca psikoloji, felsefe, hatta nörobilim kitapları biz de okuyoruz ister istemez. Çünkü çalışmanın çok da bu tarafa dayanan bir temeli de var.
Hı hı.
Peki acaba bu e, diğer bu kabul etmemeye daha yatkın olan taraftan bir soru soracağım.
Hı hı.
Sonra da kitaptan bazı bölümler seçtim.
Tabii.
Size okumak isterim. Bunu beraber yorumlamak isterim müsaadenizle.
Tamam. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi acaba e, herkes işin ehli olmayan insanlar da bunu yapıyorlar. E, bunun çok psikolojiyle ve bilimle bağlantısı olmadığını düşünüyorlar. Hatta ve hatta bu seanslara giren insanların çok daha travmatik deneyimler yaşayarak çıktığını da düşünüyorlar. Bu konuda siz ne dersiniz? Yani bir grup psikolog şiddetle reddediyor. Bu soruyu tekrar soracağım.
Hı hı.
Çünkü en çok merak edilen konu bu.
Ee, çok doğru. Ee, hatta eğitimimizin üçte biri tamamen travma üzerine. Yani travmatik bir kişiyle nasıl çalışırsınız, ona nasıl destek olursunuz veya nerede destek olmamanız gerekiyor. Çünkü bu bir e, psikoloji seansı değil, psikoterapi de değil.
Ne?
Dolayısıyla da bu bir, e, yani ben aile sistemi çalışması demeyi tercih ediyorum. E, bir grup içerisinde yaklaşık otuz dakikada herhangi bir konunun, ki bu illa bir psikolojik rahatsızlık olmak zorunda değil. Yani sadece adım atamıyorum, karar veremiyorum, seçim yapamıyorum gibi basit bir konu da olabilir insanın hayatında.
Şurada bir parantez açabilir miyim?
Tabii.
Psikolojik rahatsızlığı içerir mi? Aile diziminde benim psikolojik, psikiyatrik bir rahatsızlığım varsa gitmeli miyim?
Hı hı. Eğer psikolojik bir rahatsızlığınız varsa, yani klinik bir vaka varsa, en azından ben <laughs> psikoloğuyla beraber çalışmasını tavsiye ediyorum.
Yine gelsin ama psikoloğuyla gelsin.
Kesinlikle. Çünkü bu durumun arkasında yatan da mutlaka bir aile dinamiği vardır. Bu kesin. Ancak kişi bu çalışmayı ne kadar kaldırabilir, ne kadar kaldıramaz, yanında destek olabilecek mutlaka e, bu işin e, ehli biri gerekiyor. E, eğer tabii ki bizler belli bir yere kadar, yani e, çok ağır rahatsızlıklar olmadığı sürece daha, ya daha normal, yani atıyorum şizofren değilse, yani çok ileri derece bipolar değilse, yani ve nevroz değilse,
Açalım mı? Mesela psikoz rahatsızlıklarla kesinlikle psikiyatr ve psikologlara gitmeleri gerektiğini söylesek yanlış olmaz.
kesinlikle, kesinlikle olmaz tabii ki.
Hı hı.
Hatta bazı e, bu dalda çalışan psikiyatr ve psikolog arkadaşlarımız e, uzaktan çalışma yaptırıyorlar bize, kişinin iznini alarak. Dolayısıyla da o kişi olmadan da o kişinin izniyle e, niyet ederek o meselenin arkasında nasıl bir travma yatıyor, nasıl bir dinamik yatıyor, hangi olay yatıyor, bunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu psiko, psikoloğun veya psikiyatrın ilerlemesini e, çok yardımcı olan bir durum. Ama normal şartlarda genellikle işte daha halktan diyebileceğimiz insanların işte ilişki problemleri, para problemleri, ev satamama problemi, e, hastalıkları gibi daha yüzeysel problemlerle gelen kişilerle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu kişiler de tabii ki Orada belli bir olaya gidip üzülebilirler veya burada birazcık yorulabilirler.
Hı hı.
Dolayısıyla da evet, bu işte tecrübeli olan insanların, iyi eğitim almış olan insanların bu işi yapması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu biraz şeye benziyor. Yani atıyorum bir iltihap var. Biri o iltihabı açıyor. Ve açtığınız zaman elbette canınız yanacak.
Hı hı.
Dolayısıyla da o, o açıldıktan sonra oraya pansumanın yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da bizler e, bu işi yapacak arkadaşlara da bu pansumanın nasıl yapılacağını öğretiyoruz.
Hı hı.
Ve bunun için de gerçekten de yani evet, hem bedensel travmayla uğraşmakla ilgili bilgilere sahip olmak gerekiyor. Hem de bolca psikoloji bilgisine sahip olmak gerekiyor.
Sahip olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki, e, psikoloji ve psikiyatri dünyasından Carl Gustav Jung'un arketipleri sanki epigenetik e, ve bu aile dizimini biraz destekler nitelikte gibi bir e, algıya kapıldım.
Hı hı. Hı hı.
Söylediğim gibi Seninle Başlamadı kitabının yazarı Mark Wolyn'e göre. E, ve orada şöyle geçiyor, müsaadenizle okumak isterim, üzerine konuşalım.
Lütfen. Hı hı.
Ebeveynlerim, büyükanne, dedelerim ve daha uzak atalarım tarafından tamamlanmamış, cevaplanmamış halde bırakılan şeylerin ve soruların etkisi altında olduğuma kuvvetle inanıyorum. Sıklıkla bir ailede ebeveynlerden çocuklara geçen, kişisel olmayan bir karma var gibi görünüyor. Bana her zaman önceki nesillerin yarım bıraktığı, tamamlamam veya belki de devam ettirmem gereken şeyler var gibi gelmiştir.
Hı hı.
Şimdi bu acaba epigenetiği mi destekliyor? Aile dizimini mi destekliyor? Onu mu kastediyor acaba Jung? Bunu düşündüm.
İkisi birden diyebiliriz. Çünkü Jung evet özellikle aile dizimi dünyasında çok önemli bir psikolog. Bence psikoloji dünyasında da öyle. Hatta son dönemlerde Jung Freud'un önüne geçmiş durumda. Hatta pazarlama, pazarlama, e, pazarlama alanında da Jung'un arketipleri kullanılır.
Çağdaşıdır. Freud'un çağdaşıdır. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla Jung'un bulguları bizim çok kullandığımız şeyler. Ve Jung'un en büyük keşfi, yani Freud bilinçaltını keşfettiyse Jung da kolektif bilinçaltını, daha doğrusu kolektif bilinç dışını keşfetmiştir. Ve aynen yazdığı gibi tanısak da tanımasak da bizim atalarımızdan gelen bir karma var. Buna aslında İslami kaynaklarda da anne babamızın kaderini yaşamak deniyor. Dolayısıyla da hiçbir dini e, görüşe de aykırı olduğunu görmedim aile diziminin. Dolayısıyla bunun onların getirdikleri bazı meseleler var. Tabii ki bunlardan hediyeler de var. Yani güzel şeyler de var. İlla sadece onların derdi, onların yükünü almadık. Dolayısıyla da e, genlerle, yani epigenetik dediği de aslında genleri tarif ediyor. Genlerle anne babamızdan her şeyi aldık. Tabii epigenetik ne demek? Yani epi ötesi demek. Yani genlerin de ötesinde olan, az da olsa bizim bir özgür irademiz var. Bu özgür iradeyi kullanabilmek için de önce kaderi anlamak gerekiyor. Yani ben neyi aldım, neyi almadım, neyi alamadım.
Ve şimdi ne yapabilirim? Bunu anladıkça bir şeyleri değiştirmeye başlarız. Jung'un da çok güzel bir yine sözü vardır. Yani siz derindeki bilinç dışını anlayana kadar kader der geçersiniz ama anladığınızda bir şeyler değişmeye başlar. Dolayısıyla Jung'un bu bakış açısı aslında aile diziminin en temel bakış açılarından bir tanesi. Biz de işte ben şimdi niye hareket edemiyorum? Niye karar veremiyorum? Niye özgüvenim düşük? Niye kendimi sevemiyorum? Niye başkasını sevemiyorum gibi meselelerin arkasında yatan şeyleri görmeye başladığımızda, ki sadece bir mesele olmayabilir, birkaç mesele olabilir. Bunları görmeye başladıkça bunlardan özgürleşmeye başlıyoruz. Ve özgürleştikçe de hayat daha güzel akmaya başlıyor bizim için.
Peki, ben vaktiyle annemden, babamdan, anneannemden, dedemden bazı bana geçmiş olaylar var.
Hı hı.
Örnek veriyorum, biraz uç bir örnek vereceğim. otuz yedi yaşıma geldiğimde bir kayıp yaşadığım hissine kapılıyorum ama gerçek hayatımda böyle bir kaybım mevcut da yok.
Hı hı.
Benim belki yedi kuşak öncesinde anne tarafımda böyle bir kayıp yaşamış bir kadın var.
Hı hı. Hı
Diyelim böyle bir şey var ve bunun gibi travmatik olaylarımız var geçmişimizde.
hı.
Ya benim zaten ailemden gelmiş, bana yüklenmiş bazı yükler var. E bu benim kaderim deyip sorumluluk almamaya, var olanı olduğu gibi kabul etmeye, yaptığımız eylemlerin sonucuna katlanmamaya, aldığımız kararların sonucuyla ilgilenmemeye, yani sorumsuz davranmaya da bizi biraz itmeye açık bir alan mıdır acaba?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. En önemli konulardan bir tanesi bu aslında. Çünkü kişi kendi sorumluluğunu almalı. Burada iki tane uçtan bahsediyoruz. Yani bir uç tamamen kaderci. Yani ben böyle gelmişim, böyle bir ailedeyim. Dolayısıyla öbür dünyada belki başka olur. Öbür taraftaki düşüncede ya ben tamamen bağımsız bir bireyim. Her şeyi yapabilirim, her şeyi değiştirebilirim. Anne babamdan bana ne?
Hı hı.
Dolayısıyla bunun arasında bir yerde olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani ben bunu niye yaşıyorum? Okey. Bu kayıp hissini niye yaşıyorum? Büyük anneannemden kaynak. Peki. Dolayısıyla bunu yaşadıktan sonra artık bundan özgürleşmek bizim elimizde. Çoğu zaman danışanlarıma ev ödevleri veriyorum. Yani atıyorum kendi, kendini ifade edemeyen biri diyelim.
Ne veriyorsunuz?
Niye kendini ifade edemiş? Belki çalışmada görüyoruz, bakıyoruz, ne bileyim işte babası ona çok sert davranmış. O da on yaşında böyle kalmış. Hiç gıkını çıkartamamış korkudan. Dolayısıyla bunu gördüğünde şimdi artık bu on yaşındaki içsel parça diyoruz biz buna. on yaşındaki çocuk haline, iç parçasını büyütmekten o sorumlu. Ve kendi hayatında kendini ifade etmekten de o sorumlu.
Evet.
Evet, eskiden edemiyordu. Şimdi edemeyecek aslında bir anlamda o görünmez bağları bir anlamda bu çalışmayla İyileştirdik diyelim. Ama bundan sonra artık gitmesi onun elinde. Bu aynı bağlı fil hikayesine benzer. Fili bağlarlar küçükken. Bağı çözerler. Fil hala gidemez çünkü bağlı olduğunu zanneder.
Yani şöyle bir dünya yok. Ben bütün anneannem, babaannem vaktiyle benim sülalemde böyle bir şey olmuş. Yok çocuk kaybetmiş. Ben de o yüzden hamile kalamıyorum. Mesela.
Hı hı hı.
Ee, yok efendim ben otuz yedi yaşıma geldim. Birdenbire bir kayıp yaşadım. Ee, ben niye böyle bir şey hissediyorum? Benim böyle bir kaybım yok. Yani siz böyle şeyler hissediyorsanız da, böyle böyle olsa bile hayatınızın sorumluluğunu almanız gereken bir durum söz konusu.
Evet, evet.
Yani biz her şeyi, buna aile dizimi de dahil olmak üzere, e, biz kendi hayatımızın sorumlusuyuz ve ebeveynleri suçlamanın da bir son kullanma tarihi var demiştik, değil mi?
Hı hı. Doğru. En büyük tehlike de bu zaten. Yani gelip de buraya ya bunları da anne babam yüzünden yaşamışım, ya eşimdeki problem de benim anne babam yüzündenmiş. Patronumla yaşadığım problem annem babam yüzündenmiş. Evet doğru ama burası oradan özgürleşmek için aslında bunu anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Orayı suçlamak için değil.
Hı hı.
Dolayısıyla da onları ne kadar olduğu gibi kabul edebilirsek, bu yaşadığımız problemlerin, travmaların hediyelerini görebilirsek, çünkü aslında her yaşanan problem, her yaşanan zorluk bize bir hediye ile beraber gelir. Ee, işte Kahraman Yolculuğun yazarı Joseph Campbell'ın çok güzel bir sözü vardır. Aslında hazine girmeye korktuğunuz mağaranın içindedir der Joseph Campbell. Dolayısıyla da evet birazcık çekindiğimiz mağaralara girmemiz gerekiyor. Ee, belki çocukluğumuza gitmemiz gerekiyor. Yüzleşmek istemediğimiz meseleleri yüzleşmek gerekebiliyor. Ama sonunda orada bir hazine var. Bunu unutmamakta fayda var.
Peki, son bir soru.
Tabii.
Ee, her şeyin adını travma koyar olduk.
Hı hı.
Her şey travma. Her şey travma.
Hı. <laughs>
Siz hep travmalarla mı ilgileniyorsunuz? Aile dizimi yapınca biz hep geçmiş çocukluk travmalarımızla mı ilgileniyoruz?
Şöyle, aile dizimcilerinden en ünlülerinden biri de Franz Rupert'tır. Ben de Franz Rupert'ın çok fazla um, yöntemini kullanırım. Dolayısıyla da o her şeyi travma der.
Peki.
Tabii ki bu bizim klasik anlamda işte benim uçak kazası geçirdik, travmaya maruz kaldım.
Hı hı.
Çok büyük şiddet yaşadım, travmaya maruz kaldım gibi değil de yani ne bileyim baba seni görmez, bu da bir travmadır. Veya her gün ha, tabii <laughs> her gün size e, ne bileyim abinizi kayırır, sizi ikinci kenarda bırakır.
O travmadır ama.
Bu da bir travmadır. Dolayısıyla başınıza gelen olumsuz olayları travma olarak nitelendiriyor. Ama daha böyle bedensel olarak hayatımızda kastedilen travmalar tabii ki biraz daha farklı. Ama onlar da aile diziminin konularından bir tanesidir. Okey?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ama bu e, aile diziminde neler yaptığımızı biraz daha açalım bir sonraki bölümde.
Tamam. Tabii ki.
Görüşmek dileğiyle.